31 Mart olayı, Osmanlı tarihinde 13 Nisan 1909 tarihinde meydana gelen, 2. Meşrutiyetin ilanından sonra ortaya çıkan ve rejim karşıtı bir isyan hareketidir. Bu olay, özellikle İstanbul'da, meşrutiyet rejimine ve modernleşme yanlısı İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne karşı olan gerici, irticacı çevrelerin ayaklanmasıyla başlamıştır. İttihat ve Terakki'nin baskıcı yönetimi, bazı çevrelerde huzursuzluk yaratmıştı. Askeri reformlar ve yenilikler, özellikle alaylı subaylar ve dindar çevreler arasında rahatsızlık uyandırmıştı. Şeriat istemi, ayaklanmada sıkça dile getirilen bir talepti. Ayaklanma, İstanbul'da Taşkışla'da bulunan avcı taburlarının isyan etmesiyle başladı. İsyancılar Meclisi Mebusan'ı bastı, bazı mebusları linç etti, Serasker Rıza Paşa'yı istifaya zorladı. Ki Abdülhamit başta tarafsız kalmış gibi görünse de olaylar büyüdü. Selanik'ten yola çıkan ve İttihat ve Terakki'nin etkisindeki subaylardan oluşan hareket ordusu, Mahmud Şevket Paşa komutasında İstanbul'a geldi, kısa sürede bastırıldı.